İrfan? Ne oldu?
Deniz'i kaçırdılar.
Ne? Ne diyorsun ya? Dur bir dakika böyle.
Deniz'i kaçırdılar.
Tamam, kim kaçırdı?
Ah.
Dur sakin ol ne olursun. İrfan kafan kanıyor, ne oluyor? Böyle kullanamazsın, ne yapıyorsun?
Süleyman'ın adamları kaçırdı Hakan.
Senin oğlanı dolaştırmaya çıkardık İrfan. Çocuk biraz hava alsın. Söylediklerimi yapınca da aldığım yere bırakacağım.
Ne istiyorsun peki? Allah'ın belası ne istiyorsun söyle.
İyi dinle, bir daha tekrar etmeyeceğim. Savcıya gidiyorsun. Silahlar benim. Süleyman Yavuncu'ya kumpas kurdum deyip paşa paşa itirafını yapıyorsun. Yani yediğim temizleyeceksin İrfan.
Sen salak mısın Hakan? Kim inanır buna?
Delilleri hazırladık profesör. Sen kafanı takma. Adamımız savcının kapısında bekliyor. Dosyayı al savcıya ver. Eğer polise yanlış bir şey dersen oğlunu unut.
Ya yine de inanmazlarsa?
O senin meselen, benim değil. O güvenliği hatırlıyor musun İrfan? Otoparktaki herifi. Hatırlıyor musun dedim.
Hatırlıyorum.
İyi. Polisi falan ararsan oğluna da aynısını yaparım. Benim için sorun yok. Hadi bakalım saat işliyor. Mesai bitimine yetiş İrfan.
Hakan!
Ne oldu, ne istiyorsun senden?
Allah aşkına soru sorma. Sus. Tamam. Bu gördüklerini duyduklarını unut. Ne yapıyorsun sen?
Ya yardım isteyeceğim.
Nihal ne yapıyorsun? Ya Allah aşkına bırakır mısın şunu? Yardım yardım isteme. Bu adam benim oğlumu öldürür. Bırak Allah aşkına şunu. Yapma hiçbir şey.
Ne yapmayı düşünüyoruz peki? Adamların üstüne mi atlayacağız? Adamların silahları var.
Ya bilmiyorum ne yapacağımı, bilmiyorum. Ama bir yolunu bulacağım. Bu manyağın şakası yok. Gerizekalı. Pislik katil.
Beni niye çağırdın İrfan o zaman?
Allah aşkına soru sorma Nihal. Allah aşkına soru sorma. Allah belanı versin Hakan. Allah kahretsin seni.
İrfan dön. Dön geri dön. Diğer yola girdiler.
Nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün.
Hiç kötüye benzemiyorsun.
Nasıl oluyor kötüler?
Silahları oluyor. Yalan söylüyorlar. Bir de hırsızlık yapıyorlar.
Ben de kötüyüm o zaman. Bir sürü silahım var.
Babam silahları korkak ve aciz insanlar kullanır diyor. Akıllılarsa hep konuşur diyor.
Senin babanın kafasını bildiği yok. Baban korkakmış oğlum. Ondan öyle söylemiş.
Benim babam korkak değil. Benim babam profesör ve her şeyi bilir.
Profesörmüş. Babanın silahı olsaydı seni kaptırmazdı, elime de düşmezdin. Hadi bakalım kurtarsın şimdi seni. Bindir şunu.
Benim babam beni kurtarır.
Doktor stres olmasın dedi. Daha ağrıları yeni geçti ya. Ya korkarsa, korkunca bir şey olursa?
Olmayacak bir şey. Korkmayacak çünkü senin onu kurtaracağını biliyor.
Allah belanı versin Hakan. Allah belanı versin.
Aç arayı İrfan, biraz yavaşla. Biraz daha. Ben şuradan gireceğim, sen buradan git.
Emin misin?
Arkadan dolan.
Çay may bir şey getir de içelim.
O neydi? Çık dışarı bak. Ne oldu? Bir şey yok.
Oğlum nerede? Allah rızası için söyle, oğlum nerede?
Yok burada.
Oğlum nerede söylesene.
At silahını.
Oğlum nerede? Nerede lan oğlum?
Hakan Bey götürdü.
Gitmemiz lazım buradan, koş. Şurada kapı var.
Metin! Metin kalk, kaçıyorlar Metin! Alo. Hakan Bey.
Yoldayım, gidiyorum.
Yanındaki kim lan? Polise haber verdiysen.
Karım. Ormanda buluştuk. Oradan aldım.
Bana bak, bir işler çevirmeye kalkıyorsan. Gel buraya.
Hakan gidiyorum diyorum sana. Az kaldı bak, birazdan orada olacağım. Ne olursun bir şey yapma.
Şuraya.
Hakan alo.
Sen şunu bir dinle bakayım.
Hakan Allah belanı versin. Hakan yapma, ne olursun yapma. Lütfen rica ediyorum yapma.
Karını hemen o arabadan indir.
İn aşağı. Eda in aşağı. İn aşağı.
Mesai bitimine 17 dakikan kaldı İrfan Efendi. Yetişeceksen yetiş, yoksa çocuğun senin yüzünden ölür. Bindir şunu. Babam halledemedi.
Ne istiyor söyler misin? Yardım edeceğim.
İn aşağı. Vaktim yok.
Yahu söylesene, yardım edeceğim.
Ya in, vaktim yok. Vaktim yok. Gitmem lazım.
Nereden biliyorsun istediğini yaptığında çocuğunu vereceğini?
Bilmiyorum, mecburum sadece.
Bak İrfan, bu iş böyle...
Kimseyi arama, ömrüm boyunca affetmem seni.